İYİ Parti genişletilmiş il divan toplantısı gerçekleştirildi. Toplantıda İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı Yasin Öztürk de yer aldı. Birlik ve dayanışma vurgusu yapıldı.
İYİ Parti İl Başkanlığı tarafından düzenlenen genişletilmiş il toplantısı, İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı Yasin Öztürk'ün katılımıyla Taşbaşı Kültür Merkezi Kırmızı Salon'da gerçekleştirildi. İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı Öztürk, toplantıda yaptığı konuşmada teşkilatların yeniden toparlandığını ve partinin önümüzdeki sürece güçlü bir şekilde hazırlandığını belirtti.
Çıkan seçim sonuçlarına göre çok büyük bir motivasyon kaybı, yaralarımız oldu. İşte bunu geçmiş dönemde Sayın Genel Başkanımızın önderliğinde, onun o dik duruşuyla mecliste bizlerin de sizlerden aldığı güçle gösterdiği tavırla artık o fırtınalı zamandan gemiyi sakin bir limana doğru çektik. Şimdi iş şahlanma zamanında. Önümüzdeki dönemin seçimlerine uygun halde teşkilatları çalıştırabilmek durumundayız, mecburiyetindeyiz. Bunun farkındalığını oluşturabilmek için, sizlere o motivasyonu ve misyonu anlatabilmek için buradayım öncelikle. Bu dönemdeki hedefimiz bir kere genel merkez ile teşkilat arasında ne bir mesafe olacak, ne bir duvar olacak, ne de bir kopukluk. Sahada söylenen merkezde karşılık bulacak. Merkezde alınan karar sahada sizler tarafından sahiplenilecek. Başarıyı birlikte yazacağız. Sorumluluğu birlikte taşıyacağız ve nihayetinde inşallah bu millet kazanacak. En sonunda Türkiye kazanacak. Asıl hedefimiz bu.
Eskişehir'de sistem üzerimize yıkıldığında, herkes kendini çaresiz hissetmeye başladığında, kötü günün iyi insanları ciddi bir sorumluluk alarak bizimle davamızı sürdürdü diyerek sözlerine başlayan İYİ Parti G İ K üyesi Melih Aydın da şu ifadelerde bulundu.
İyi görevler diliyorum. Kırsal ilçelerimizde bu işi yapmak gerçekten kolay değil. Çünkü çok ciddi imkansızlıklar var. Nüfus az, maddi yetersizlikler var. Onları ekstra tebrik ediyorum. Merkez ilçe başkanlarımızı da bu sıkıştırılmış ikili sistemin içinde İYİ Parti'nin de var olduğunu göstermek için gece gündüz demeden Odunpazarı'nda, Tepebaşı'nda da etkinliklerini hiç ara vermeden yaptıkları için de kendime tekrar teşekkür ediyorum.
İYİ Parti önceki dönem milletvekili Arslan Kabukçuoğlu, Türkiye'de hiç olmadığı şekilde iki kez bayrak indirildiğini ve her ikisinin de mevcut iktidar döneminde yaşandığına dikkat çekti.
Düşünebiliyor musunuz? Memleketi bölmek isteyen elli bin kişinin katiline kurucu önder sıfatı veriliyor. Türkiye'deki hiç olmadık bir şekilde iki defa bayrak indirildi. İkisi de bu iktidar zamanında bayrak gönderden indiriliyor. Ve bunlar içinde deniyor ki polis gerekeni yapacak, savcı gerekeni yapacak. Halbuki bayrak gönderden indirildiği zaman ne yapılacağı belli, bunun şartları da belli. Önceden de kuralları belirlenmiş. Ama maalesef bu hükümet böyle, bu iktidar böyle.
İYİ Parti İl Başkanı Serdar Ulucan, ülkedeki son kalenin partileri olduğunu vurguladı.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yok etmeye çalışan bu ceberut düzene karşı son kale İYİ Parti'nin olduğunu öncelikle Eskişehir'de, daha sonra tüm Türkiye'de göstermek umuduyla mücadele ediyoruz.